İzmir'e Dair TV'nin değerli izleyicileri, bugün burada yine çok değerli bir konuğumuzla karşınızdayız. Ege Orman Vakfı Genel Müdürü Perihan Öztürk burada. Hoş geldiniz Perihan Hanım.
Hoş bulduk.
Perihan Hanım, öncelikle Ege Orman Vakfı'ndan bahsedeceğiz ama sizi tanıyalım. Bu vakıfta ne kadar süreden beri çalıştınız gibi bilgileri alalım öncelikle sizden.
Tabii ki, tabii ki. Ben Ankara Üniversitesi Ziraat Fakültesi Peyzaj Mimarlığı bölümü mezunuyum. Mezun olduğum sene Yönetim Kurulu Başkanımızın Cem Bakioğlu grup şirketlerinde bir peyzaj mimarlığı pozisyonu için başvurmuştum. Ve sonrasında Ege Orman Vakfı'nın kurulacağı bilgisi geldi. Ve 1995 yılında ben okuldan sonra vakıfta görev almaya başladım. Vakıfla birlikte benim de 26. yılım vakıfta.
Bayağı uzun olmuş. Evet, birlikte büyümüşsünüz Perihan Hanım.
Evet, evet, evet. Evet, evet.
Peki Ege Orman Vakfı'nın misyonu, vizyonu, kuruluş amaçları, yani hikayesini sizden dinleyelim. Hem sizin hikayenizi birlikte, madem ki birlikte büyüdünüz.
Tabii ki, tabii ki. Evet, evet, evet. Biraz öyle oldu. Ben hep şey diye söylüyorum. Bir STK'da görev almak sizin iş hayatınızdan öte özel hayatınıza da ve tüm her alana yansıyor. Hayatınızdaki her bölüme yansıyor.
Kesinlikle.
Tiyatrocuların sahne tozu yutmak dedikleri olay ben STK'da görev alanlar için de geçerli olduğunu düşünüyorum. O yüzden çok uzun yıllar sevdiğiniz ve inandığınız noktada çalışma şansı buldum ben de Ege Orman Vakfı'nda.
Çok doğru.
Ege Orman Vakfı'nın hikayesi Cem Bakioğlu Yönetim Kurulu Başkanımız yurt dışı seyahatlerinde gidiş gelişleri sırasında Adnan Menderes Havalimanı'nın çorak görüntüsünden çok etkileniyor ve her seferinde yurt dışındaki gibi daha yeşil bir havaalanı, daha yeşil bir İzmir hayalinde bulunuyor ve bu hayalin gerçekleşmesi için de dönemin Orman Bölge Müdürlüğü ile bir işbirliği gerçekleştiriyor ve yaklaşık 70 bin fidandan oluşan Bakioğlu Şirketler grubundaki tüm firmaların desteğiyle bir ağaçlandırma çalışması gerçekleştiriliyor Adnan Menderes Havalimanı'nda ve fidan dikim törenine yaklaşık 2000 kişi katılıyor. Ve o kadar güzel bir enerji doğuyor ortaya. Diyor ki artık hani bunu İzmir'de, Ege'de, tüm Türkiye'de tüm doğa severleri bu işin içerisine katarak daha büyük projeler gerçekleştirebiliriz düşüncesi çıkıyor. Böyle bir hayalle başlıyor Ege Orman Vakfı ve bugünlere geliyor. Kuruluş hikayemiz bu şekliyle.
Çok güzel. Evet. Peki Ege Orman Vakfı adından da Ege olduğu için soruyorum. Sadece Ege bölgesine mi orman alanlarınız, sahalarınız, yoksa başka bölgelere de Yayıldınız mı?
Yayıldık. Aslında şöyle, ilk olarak Merkez Ege bölgesinde başladık. Ancak ilerledikçe, ormanlarımız büyüdükçe çok farklı bölgelerden de talepler gelmeye başladı. Biz ağaçlandırma çalışmalarımızı Orman Genel Müdürlüğü ile yaptığımız protokoller çerçevesinde gerçekleştiriyoruz ve bugün geldiğimiz noktada tüm Türkiye'de ağaçlandırma çalışmalarına destek verebiliyoruz. Elazığ, Şanlıurfa, Adana, en son Edirne, İstanbul, İzmit, Bursa, yani bunlar Ege'nin dışında gerçekleştirdiğimiz çalışmalar.
Oo, çok güzel.
Tüm Türkiye'de var olabildiğimiz alanlarda yeni ormanların oluşturmasına biz de doğa severlerle birlikte katkıda bulunuyoruz.
Peki rakamsal veriler nedir?
Şu an 12 milyon fidanın dikimine biz de doğa severlerle birlikte katkıda bulunduk. Yaklaşık bu işte 26 yıllık süreçte 75 bin dekar alana tekabül eden bir alanda bir ağaçlandırma çalışmasına destek verdik.
Çok güzel bir rakam, evet.
Tamamen doğa severlerin desteğiyle hep birlikte gerçekleştirdiğimiz bir çalışma.
Peki sadece orman alanları için mi ağaçlandırma yapılıyor yoksa başka ağaçlandırma çalışmalarınız da var mı?
Var. Aslında şöyle, Ege Orman Vakfı'nın amacı yeni orman alanlarının oluşturulmasının yanı sıra ormanların sürdürülebilirliği noktasında da projeler geliştirmek var. Bunların yanında biyoçeşitliliğin korunması, yenilenebilir enerji kaynaklarının ile ilgili projeler, eğitim projeleri, farkındalık projeleri, yani ormanın sürdürülebilirliğine dair hemen hemen her projenin içerisinde biz de uzman arkadaşlarımızla yer alıyoruz.
Evet. Evet.
Ve bunlarla birlikte de örneğin Çeşme'de sakız ağaçlandırması, biyolojik çeşitliliğin korunması noktasında Orman Genel Müdürlüğü imzaladığımız bir protokol çerçevesinde yaklaşık 4500 fidan dikimini gerçekleştirdik.
Çok güzel.
4500 Kia cinsi sakız fidanını 2019 yılında toprakla buluşturduk. 2020 yılında bu sefer Çeşme Belediyesi ile bir protokol imzaladık. Yaklaşık 600-650 fidan sakız fidanı dikimini gerçekleştirdik. Çok yeni olarak da hep biliyorsunuz sakız denilince Sakız Adası karşısında Çeşme hepimizin aklına gelir.
Evet, evet, evet.
Foça Belediyesi Menemen Araştırma Enstitüsü'nün bir tavsiyesi oldu. Foça'da uygun bir alanda sakız ağaçlandırması yetiştirilebileceği, sakız yetiştirilebileceğine dair üçlü bir protokol imzalayıp Foça'da 250 fidan dikimiyle biyolojik çeşitliliğe katkı ve sakızın gelişimine katkı koyma noktasında bir ağaçlandırma çalışması gerçekleştirdik.
Çok iyi olmuş bu.
Tabii Ben hemen zeytin ağaçlandırmasından biraz bahsetmek istiyorum.
Evet, paketleriniz.
Ürünlerimiz de burada masanın üzerindeyken. Biliyorsunuz STK'lar ticari bir gelirleri yok. Siz de çok uzun süredir bir STK'da olduğunuz için, hatta birçok STK'da benim bildiğim kadarıyla çok çalıştık.
Evet, evet. Birlikte de çok çalıştık zaten Ege Orman Vakfı'yla.
Evet. Evet, evet.
Güzel hediye paketleriniz bunlar.
Evet, evet.
Evet, izleyicilerimize açıklarsanız iyi olur.
Yani biz de gelirlerimizi artırmak anlamında. Çünkü ağaçlandırma çalışmalarında sürdürülebilirlik çok önemli. Sadece fidanların dikimini sağladıktan sonra işte bırakıp gitmek bir ormanın oluşması için yeterli değil. 5 yıl gibi bir süreçte bakımlarını gerçekleştirilmesi gerekiyor. Tabii yaptığımız protokoller çerçevesinde bunlar yapılıyor ama bu kaynaklarınızın sürdürülebilirliği noktasında da tabii ki yeni yeni kaynağa ihtiyacınız oluyor. 2002 yılında Menderes Oğlan Anası'nda bir zeytinlik kurduk.
Çok güzel. Çok severim zeytin ağaçlarını.
Yaklaşık, evet, harika ve ölümsüz ağaç.
Evet.
Sağlık özellikle şu son dönemde de çok daha fazla etkisi ortaya çıktı. 30 bin fidandan oluşuyor zeytinliğimiz. 2008 yılında ilk ürünlerimizi aldık ve şu an ulusal marketler zincirinde ve yerel marketler zincirinde de doğa severlerle buluşuyor.
Evet.
Yine biz şey diyoruz, bu ürünler orman oluyor diyoruz.
Nasıl oluyor? Evet, nasıl fidana dönüşüyor?
Buradan elde edilen gelir Ege Orman Vakfı'nın ağaçlandırma çalışmalarında ve eğitim çalışmalarında kullanılıyor. Şu an tabii ki yerel marketlerde satılıyor ancak bizim böyle bir hediye kutumuz var. Burada içerisindeki ürünleri sergilediğimiz. Bu bizim zeytinlik ürünlerimizden oluşan bir hediye kutumuz. Üzerinde ormancı kuşu dediğimiz ardıç kuşumuz var. Ve içeriği tamamen Ege Orman Vakfı'nın ürünlerinden, Ege Orman Vakfı'nın ürünlerinden ve kurutulmuş sağlıklı atıştırmalıklar dediğimiz ürünlerimiz var.
Çok şık.
Ve zeytinimiz, zeytin ezmemiz, bir kış çayımız bulunuyor.
Çok güzel.
Özellikle yeni yılda çok fazla biz bu noktada talep alıyoruz. Yeni yılda hem dünyaya bir hediye, içerisinde çünkü bir fidan hediyesi de var. Hem dünyaya bir hediye hem sevdiklerimize sağlıklı bir hediye diyoruz. Zeytinliğimizde iyi tarım uygulamaları kullanılıyor ve kullanılan elektrik enerjisi güneş enerji santralimizden temin ediliyor. Yani yenilenebilir enerjiyle, iyi tarım uygulamalarıyla oldukça doğayla barışık bir üretim gerçekleştiriyoruz.
Zaten zeytinyağı var. En önemli, daha ne olsun sağlık açısından?
Evet, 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 evet.
Zeytin ve zeytinyağı var içinde.
Firmalar özellikle yeni yılda ya da kuruluşlarında ya da herhangi bir özel zamanda kullandıkları hediyeleri, gönderecekleri hediyeleri bir kısmını Doğa Ana'ya da Bir kısmını da müşterilerine, sevdiklerine, dostlarına veriyorlar.
Müşterilerin, evet.
Bunlar aynı zamanda bir fidan değerinde.
Çok güzel.
Hem iyi tarım uygulamaları kullanılıyor.
Hem bağış yapmış oluyorlar değil mi? Hem de hediye olarak da zeytin ve zeytinyağı çok güzel bir hediye.
Evet, evet. Zeytinyağı, evet. Yani hem sağlıklı bir ürün, iyi tarım uygulamalarıyla gerçekleştirilen sağlıklı bir ürüne sahip oluyorlar.
Sağlık.
Hem de bir fidan dikimini gerçekleştiriyorlar.
Peki bunları nereden temin edebilir izleyicilerimiz, bizi izleyen izleyicilerimiz?
Ege Orman Vakfı'nda hediye kutularımız çok sınırlı sayıda ve çok özel üretim olduğu için sadece vakıf telefonlarını arayarak vakıftan ulaşabilirler.
Ulaşabilirler.
Diledikleri kadar sipariş verebilirler. İşte bir termin süresi var. O sürenin karşılığında biz kendilerinin adreslerine gönderimini sağlıyoruz.
Çok güzel bir uygulama bu. Şimdi bizi izleyen izleyicilerimiz için nasıl sizlere destek olabilirler?
Teşekkür ederiz.
Ne şekilde destek olabilirler hem size, dolayısıyla da doğaya?
Hı hı. Doğaya.
Neler yapabilirler?
Şöyle, hem ticari kuruluşlar hem de bireysel anlamda farklı farklı projeler geliştirebiliyoruz. Son dönemde özellikle şirketlerin sürdürülebilirliği noktasında, karbon emisyonlarını denkleştirme noktasında özellikle projeler gerçekleştiriyoruz.
Evet.
Avrupa Birliği ile yaptığımız şu ana kadar yaklaşık 4 projemiz var. O projelerle farklı farklı alanlarda hem eğitim alanları açıyoruz hem de karbon denkleştirme noktasında firmalara çözüm sunabiliyoruz. Ticari anlamda baktığınızda ticari firmalarla. Son dönemde bireysel anlamda da bağışlarımızda artış oldu. Ve onlar da şöyle ki kişiler özellikle son dönemde çok acı sevdiklerinin anısını fidanlarda yaşatıyorlar.
Evet. Evet.
Bu noktada sizinle de bir çalışma gerçekleşmiştik.
Evet. Çalışma yaptık. Evet.
Yitirdiklerimizi bir fidanda 1000 yıl yaşatmak diyoruz biz. O noktada da hem doğaya katkınız oluyor hem de sevdiklerimizin ardından yapılabilecek en güzel şeylerden bir tanesi diyoruz biz.
Katkımız oluyor. Evet. Evet, biz ailece annem ve babam için koru oluşturduk. Sizle birlikte yaptık bunu.
Evet.
Çok içimiz rahat.
Evet.
Hem doğaya verdiğimiz katkıdan dolayı hem de onların anısına olan. Ben biliyorum fakat izleyicilerimiz bu koru oluşturmada nasıl bir prosedür izleniyor? Yani bu alanları kişiler kendi seçebiliyor mu?
Hı hı.
Veya isimlendirme çalışmaları ismine, o kişinin adına yapılan isimlendirme çalışmaları nasıl oluyor?
Hı hı.
Bu konuda biraz bilgilendirirseniz ve sonrası bakımını sizler ne kadar süreyle ve nasıl yapıyorsunuz?
Hı. Tabii, tabii. Hı hı. Hı hı. Tabii. Şöyle bizi Ağaçlandırma çalışmalarını gerçekleştirdiğimiz alanların %90'ı TC Tarım ve Orman Bakanlığı'nın devlet ormanı sınırları içerisindeki alanlar.
Evet.
Orman Genel Müdürlüğü tarafından projesi yapılan ve senesi içerisinde ağaçlandırılması belirlenen alanlarda biz yaptığımız protokol sonrasında tahsisler gerçekleştiriyor Genel Müdürlük tarafından. Ve bu tahsisler neticesinde de bağışçı hangi alanda, elimizde hangi alan bulunan alanların içinde bir tanesini seçme şansı olabiliyor.
Bulunan alanların içinden, evet. Evet.
O alanlarda bu çalışmayı gerçekleştirebiliyor. Şu an için 2000 fidanlık bağışta bir koruluk, bir hatıra ormanı gerçekleşebiliyor bireysel anlamdaki bağışlarda. Ticari anlamdaki bağışlarda da 10.000 fidan ve üzerinde bir orman oluşturulabiliyor. Bu ağaçlandırma sahasında fidanların projelendirmeden sonra dikimleri başladığı zaman dikimler Kasım ve Mart ayı içerisinde gerçekleştiriliyor. Bir dikim sezonu denilen bir sezonumuz var.
Evet.
O sezon içerisinde gerçekleştiriliyor. Çok küçük dikiliyor. Adaptasyonunun yüksek olması için hemen her yerde Türkiye koşullarında bu şekilde gerçekleşiyor orman ağaçlandırması. Ve fidan dikimlerinden sonra Mayıs ayında bakımlar gerçekleşiyor. Nisan, Mayıs aylarında. Sonra ondan sonraki yıl tekrar Kasım ayından Mart ayına kadar kuruyan fidanlar varsa yenilemesi gerçekleştiriliyor. Bu süreç bizim fidanın biyolojik bağımsızlık süresi dediğimiz 5 yıl kadar takip edilerek, işte kuruyan fidanlar değiştirilerek devam ediyor ve 5 yılın sonunda artık fidan böyle bir ağaçlık konumunda ormana karışmaya hazır hale geliyor.
Evet, hep sizin kontrolünüz altında oluyor bu bölgeler.
Tabii ki, tabii ki kontrolümüz altında çalışmalar gerçekleşiyor.
Çok güzel. Bir de eğitim çalışmalarınız olduğunu duydum ben, biliyorum.
Evet, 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 doğru. <laughs> Tabii ki.
Bunlardan da biraz bahsedelim.
Tabii ki yani var olanı korumak son derece önemli. Yani çok üzücü olaylar yaşadık bu yaz.
Kesinlikle. Ya,
İşte bir yangınla belki.
orman yangınları hepimizin ciğerlerini yaktı.
Evet, evet, kesinlikle, kesinlikle.
Çok üzüldük. Evet, çok çok üzüldük.
Yani 60 yıl geriye gidiyorsunuz, belki 80 yıl geriye gidiyorsunuz. Bu kadar büyük bir varlığı kaybetmek çok acı. Korumak bu noktada çok daha önem kazanıyor. Ailenin en küçük bireyi anaokullarından başlıyoruz, üniversitelere kadar. Hatta farklı farklı gruplarla, farklı farklı şirketlerle de eğitim çalışmalarını gerçekleştiriyoruz. Kırsalda, köylerde ayrı çalışmalar gerçekleştiriyoruz.
Eğitim çok önemli.
Kesinlikle. Yani evet, evet.
Farkındalık yaratma adına da.
Hem ormanın hani bildiğimiz birçok faydası var.
Bunları hatırlatmak, aslında büyük bir çoğunluğunu biliyoruz biz okullarda bunun eğitimini alıyoruz ama bunu biraz daha hatırlatmak, bunu biraz daha pekiştirmek bu anlamda çok önemli.
Evet, evet. Çok.
Çocuklarımız çünkü bu noktada çok önemli, yarının karar vericileri olacaklar. O yüzden bugün kesinlikle bugünden aldıkları eğitim, anaokullarında başladığımız eğitim özellikle aileyi yönlendiren, birçok noktada yönlendiren çocuklar olduğu için de çocuklara çok fazla önem veriyoruz.
Geleceğimiz tabii ki çocuklarımız, evet.
Onların aldığı eğitimleri orman konusunda pekiştirmek, doğa konusunda pekiştirmek için biz de birçok farklı eğitim çalışması yapıyoruz. Doğada eğitim çalışması yapıyoruz. Çocukları bir orman alanına götürüp ağaca dokunmasını, ağacı hissetmesini, o gün orada işte tohum topları yaparak aklında kalacak, işte bundan 5 yıl sonra, 10 yıl sonra, 20 yıl sonra bir noktaya geldiğinde, bir karar verici noktaya geldiğinde yönünü, yüzünü doğaya dönsün diyoruz.
Ne güzel.
Hani vereceği kararları doğadan yana, ormandan yana kullansın noktasında ki bunun çok güzel bir örneğini yaşadık biz.
Ormandan yana.
Hemen onu da paylaşmak istiyorum. Yani bir eğitim fidanının İzmir'de olan bir eğitim fidanının Şanlıurfa Pekmezli köyünde, Akçakale'de, sınırda biz hayat bulduğunu yaşadık.
Tabii.
Vakfın sloganı gelecek kuşaklar orman yok demesin. Bütün çabamız gelecek kuşaklara, bütün çabamız ormanların sürdürülebilirliğini sağlamak çocuklarımız için.
Evet, hep çocuklarımız için her şey.
Cem Bakioğlu Lisesi'nde, lisede olduğu dönemde bizim gönüllümüz olarak eğitim çalışmalarına destek veren bir öğrencimiz öğretmen oluyor ve üniversiteden sonra Şanlıurfa Pekmezli köyüne atanıyor. Köyde çok güzel bir okul var. Kocaman bir bahçesi var ama içerisinde 2 tane ağaç var. Ve oradan bizi aradı. İşte ben sizin gönüllünüzüm. Hani bu noktada hatırlar mısınız bilmiyorum ama biz burada ne yapabiliriz noktasında, ağaçlandırma konusunda.
Ağaçlandırma konusunda.
Ve İzmir'de o kadar güzel hem yönetim kurulu başkanımız hem yönetim kurulu üyelerimiz hem çalıştığımız fidanlıklar, işte çalıştığımız firmalar o kadar güzel destek verdiler ki bu çağrıya.
Ne güzel işte yetiştirdiğiniz kişilerin meyvesini almış oldunuz bu vesileyle.
Evet, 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 kesinlikle ve biz orada yaklaşık 2000 fidanlık bir ağaçlandırma gerçekleştirdik. Okul ağaçlandırması yaptık ve buradaki bağışçılarımızın desteğiyle işte 4-5 kişilik bir ekip oraya gittik.
Çok güzel.
Oradaki köylü ve öğrencilerle işbirliği yaptık. İnanılmaz güzel bir çalışma oldu. Yani 2000 fidan Ama aslında kuruluş amaçlarımızdan bir tanesini bir eğitim fidanının Şanlıurfa'da yeşermesi. Yani
Evet, oraya da tohumlarınızı yollamış oldunuz.
evet, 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 evet.
Nasıl toprağa veriyoruz fidan olarak?
Evet, evet, evet.
Çok güzel olmuş, çok anlamlı.
Çok güzel. Yani işte eğitim bu noktada hepimiz için son derece önemli.
Gerekli.
Ve ben çok kısaca hemen bir yeşil iş eğitimimizden bahsetmek istiyorum. Tabii ki bizim son dönemde işte biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde işte Glasgow'da toplanan iklim değişikliği ile ilgili COP26'da ve işte daha öncesindeki yeşil mutabakatla birlikte birçok iş dünyasına yaptırımlar geliyor ve bu noktada iş dünyasının da alması gereken iklim değişikliği ile ilgili tedbirlerin olduğu tabii daha önceden de malumdu, bilinen bir şeydi ama artık bunlara hız kazandırmak zorunluluğu doğdu.
Buyurun.
Hem Türkiye'de, evet, yani hem Türkiye için hem yurt dışında iletişimde olan firmalar için.
Çok güzel, bu çok güzel bir haber.
Tabii bu noktada sürdürülebilirliğini sağlamak ve bu bir takım kurallar dizinini oturtabilmek ilk önce çalışandan başlıyor.
Doğru.
Hani hepimize çok basit gelen, işte çok böyle annemizin, babamızın işte odadan çıkarken ışığı kapat.
Evet.
Şu an onun niçin söylediklerini anlıyorsunuz. Yani bunlar çok basit şeyler belki ama kelebek etkisiyle çok büyük farklara dönüşebiliyor. O noktada çalışanlar için yeşil iş eğitimlerimiz var. İklim değişikliği, sürdürülebilirlik noktasında ve dünyada ve Türkiye'de iyi uygulama örnekleri bu noktada oldukça uzman arkadaşlarımızla eğitim çalışmaları da gerçekleştiriyoruz. Bu da bizim için önemli.
Ya Perihan Hanım, aslında sizde çok konuşacak konumuz var. Ayrı ayrı bir tek konu üzerinde bile burada bir program yapabiliriz.
Çok var. Evet, evet, evet. Yapabiliriz.
Her zaman bekliyoruz İzmir'e Dair TV olarak.
Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz.
Bu projelerinizi öğrenmek isteriz.
Çok sağ olun.
İzleyicilerimiz bunu öğrensin.
Biz de anlatmak isteriz. Çok sağ olun.
Farkındalık yaratalım. Gerçekten doğa bizim ve bizden sonrakiler için çok çok önemli. Ona sahip çıkmamız lazım. Ne mutlu Ege Orman Vakfı gibi bir vakfımız var İzmir'de.
Çok teşekkür ederiz.
Sizlerle birlikte bir sürü projelerde bulunduk. Bundan sonra da devam edeceğiz zaten.
Biz teşekkür ederiz.
Perihan Hanım, son olarak ne eklemek istersiniz? İzleyicilerimize duyurmak istediğiniz bir şeyler varsa onları da alalım.
Tabii ki ben öncelikle size çok teşekkür ediyorum.
Buyurun. Biz teşekkür ederiz.
Burada olmak çok güzel. Bizim için, hepimiz için, Ege Orman Vakfı için. Dediğiniz gibi bizim çevreye dair, ormana dair gerçekleştirdiğimiz birçok proje var. Bu noktada her daim daha fazla gönüllüye ihtiyacımız var. Her daim daha fazla desteğe ihtiyacımız var. Ben gönüllü olarak projelerimizde yer almaya davet ediyorum.
Yaptığımız çalışmalara destek vermeye davet ediyorum. Birlikte gerçekleştireceğimiz projeler çocuklarımız için, dünyanın sürdürülebilirliği için çok önemli, insanlığın sürdürülebilirliği için çok önemli. Geldi geliyor dediğimiz olumsuzluklar, iklim değişikliğini şu an hepimiz hayatımızda yaşıyoruz. Çok geç olmadan destek verin diyoruz. Teşekkür ederim.
Gençlerimiz de bu konuda ve STK'larımız, şirketler size destek verecektir. Böyle güzel paketlerden mutlaka sevdiklerimize yılbaşı için de gönderebiliriz.
Çok teşekkür ederiz. Gönderebiliriz. Evet, evet.
Evet, siz de irtibatta bulunsunlar. Tekrar çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Değerli izleyiciler, İzmir'e Dair TV olarak bugün de çok değerli bir konuğumuzla birlikteydik. Perihan Öztürk'le. Ege Orman Vakfı'na da teşekkür ederek bir başka programda bir başka konuğumuzla birlikte olmak üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.